Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kesir ve ondalık gösterim iki farklı şekilde verildiğinde toplama çıkarmayı nasıl yaparız? Bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda bize toplama ve çıkarmalar verilmiş. Biri kesir, biri virgüllü sayı. Ne yapıyorduk? Kesri virgüllü sayıya çevirerek rahatlıkla işlem yapabiliyorduk. Mesela ellide kırk sekizi iki ile genişletirsek ne olur? Şuraya hemen yapalım. doksan altı bölü yüz olur. O da sıfır tam yüzde doksan altı olacak arkadaşlar. Artık toplama yapabilirim. sıfır tam yüzde doksan altı ile beş tam yüzde kırk üçü topluyoruz. altı üç daha dokuz, dokuz dört daha on üçün üçü elde var. bir virgülümüzü atalım. beş bir elde vardı altı. Cevap altı tam yüzde otuz dokuz olacak. iki yüzde yirmi dört. Bunu iki ile sadeleştirdiğimizde bakın yirmi dördü ikiye böldüm on iki, iki yüzü ikiye böldüm yüz. Bu da ne demek virgüllü olarak? sıfır tam yüzde on iki demek. Artık toplama yapabilirim. sıfır tam yüzde on iki ile virgülümüzü koyalım. kırk iki tam binde üç yüz altmış yediyi topluyoruz. Buraya bir sıfır atalım. sıfır yedi daha yedi, iki altı daha sekiz, bir üç daha dört, virgülümüzü attık. iki dört. Elde olmadan bir cevap çıktı. kırk iki tam binde dört yüz seksen yedi olacak. Hemen devam edelim. yirmi yedi virgül yediden iki tam yüzde doksan sekizi çıkar diyor. Burada hiç genişletme yapmamıza gerek yok. Zaten bu kesir iki tam yüzde doksan sekiz. Direkt virgüllü haliyle yazabiliriz. Paydası çünkü yüz. Peki çıkarmayı yapalım hemen. yirmi bir virgül yediden iki tam, ikiyi nereye yazdığıma dikkat edin. birin altına geliyor. iki tam yüzde doksan sekizi çıkaracağız. yedinin yanında sıfırımızı unutmadan yazıyoruz. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan gittik bir onluk aldık. ondan sekiz çıktı. iki, altıdan dokuz çıkmaz. Bakın altıdan dokuz çıkmadığı için komşudan gittik bir onluk aldık. on altıdan dokuz çıktı yedi. Virgülümüzü hemen atalım. yirmiden iki çıktı. Tamlardan direkt yapabilirim. on sekiz arkadaşlar. on sekiz tam yüzde yetmiş iki olacak. yüz on virgül sıfır dokuzdan altmış dokuz tam ellide kırk üç. Şunu iki ile genişletirsek virgüllüye çevirmiş oluruz. O da altmış dokuz tam. Şimdi iki ile genişlettik. seksen altı bölü yüz.
O da ne demek? altmış dokuz virgül seksen altı, yani altmış dokuz tam yüzde seksen altı. Artık çıkarmaya geçebiliriz. yüz on tam yüzde dokuzdan altmış dokuz tam yüzde seksen altıyı çıkaralım. altıdan dokuzdan altı çıktı üç, sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittim yok, öbür komşuya gittim. Şuradan bir onluk aldım. Şimdi burası on oldu ama o da komşuya vereceği için dokuz, burası on. ondan sekiz çıktı iki, virgülümü hemen attım. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. E, sıfırdan altı çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. ondan altı çıktı dört. Bu sıfırı en sondaki sıfır yazmama gerek yok. kırk tam yüzde yirmi üç olacak. Evet, şurada iki sorumuz daha var. Hemen onları da yapalım. dokuz tam binde dokuz yüz doksan dokuzu kesre çevirirsek genişletme yapmaya gerek yok. dokuz tam binde dokuz yüz doksan dokuz virgülden sonra üç basamak yazabilirim. Peki toplama var. doksan tam binde dokuz ile dokuz tam binde dokuz yüz doksan dokuzu topluyoruz. dokuz dokuz on sekiz elde var bir. dokuz bir de elde var on, elde var bir. dokuz bir de elde var on, virgül elde var gene bir. dokuz bir de elde var on, gene elde var bir. dokuz bir daha on. yüz tam binde sekiz olacak. Bu kesrimizi iki ile genişletecek olursak üç tam yüzde yirmi, otuz beş ile beş ile de sadeleştirebilirsiniz. Mesela. Ama genişletme yapalım. Ee, yetmiş. O da ne anlama geliyor? Şuraya yazalım. üç tam, pardon virgülü yazacaktık. üç tam yüzde yetmişi virgüllü üç virgül yetmiş olarak yazarız. seksen üç virgül yediden üç tam yüzde yetmiş çıkaracağız. Bu arada e, isterseniz buradaki sıfırı silebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki sıfırı silebilirsiniz. Nasıl yazabiliyorsak silebiliyorduk da size kalmış. İsterseniz de şurayı da sıfırla doldurabilirsiniz. sıfır, sıfır virgül sıfır sekiz, seksen. seksen virgül sıfır sıfır demek zaten tam seksen demektir arkadaşlar. Para gibi düşünürseniz aynı olduğunu anlarsınız. Evet. Hemen buraları da bitirelim. on iki tam onda yedi. Şimdi fark ettiyseniz gene kutuları soruyor. Şunları önce bir virgüllüye çevirelim. on iki tam onda yedi demek on iki tam onda yedi. İşte böyle yazılır.
Peki bu sayıdan kaçı çıkartırsam beş tam yüzde seksen altı kalır. Bunu bulmak için hani kaçtan kaçı çıkartırsak şu olur, onu anlatmayacağım. Ben direkt cevabını, e, işlemini yapacağım arkadaşlar. beş virgül seksen altıyı çıkartırsak kutuyu bulmuş oluruz. Buraya bir sıfır yazıyorum. sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gittim. ondan altı çıktı dört. altıdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittim. on altıdan sekiz çıktı sekiz. Virgül on birden beş çıktı altı. Burası altı virgül seksen dört olacak demektir. on yedi virgül otuz üç ile neyi toplasam cevap yirmi bir tamlı bir cevap çıkar. Çıkarma yaparak buluruz bu kutuyu bulmak için. Tabii önce şurayı virgüllüye çevirmemiz lazım. Ben burayı bir iki ile genişleteyim. yirmi bir tam, şimdi binde iki ile genişletince kaç oldu? beş yüz yirmi altı. Evet. beş yüz yirmi altı oldu. Peki bu virgüllü olarak nasıl yazılır? yirmi bir virgül beş yüz yirmi altı. İşte yirmi bir tam binde beş yüz yirmi altı. Peki kutuyu bulmak için ne yaparız? yirmi bir tam binde beş yüz yirmi altıdan on yedi tam yüzde otuz üçü çıkartarak kutuyu bulabiliriz. Neden çıkartma yaptığımızı daha önce zaten anlatmıştık. Tekrar anlatmıyorum. Buraya bir sıfır atalım. altıdan sıfır çıktı altı. ikiden üç çıkmaz. Buradan bir onluk alalım. on ikiden üç çıktı dokuz. dörtten üç çıktı bir. Virgülümü attım. yirmi birden on yedi çıkarsa zaten dört tam gelir. Öyle o komşuyla falan uğraşmaya gerek yok. dört tam binde dört tam binde yüz doksan altı olacak arkadaşlar kutunun içi. Bir sonrakinde e, neyden işte elli bir tamlı bir sayı çıkartırsak kırk sekiz tamlı bir sayı olur. Toplayarak kutunun içini bulabiliriz. Ne yapacağım? Ama önce şunu virgüllüye çevirmem lazım. beş ile genişletiyorum. iki ile sadeleştiremem. Çünkü on yedi ikiye bölünmüyor. beş ile genişletirsem elli bir tam yüzde on yedi ile beşi çarptım seksen beş. Bu da ne yapar? elli bir virgül seksen beş yapar. Peki kutuyu nasıl bulacağım? elli bir virgül seksen beş ile kırk sekiz virgül on beşi toplayacağım. beş beş daha on, elde var bir. sekiz bir daha dokuz, bir de elde var on. Virgül gene elde var bir. sekiz bir dokuz on, gene elde var bir. on. Evet. Gördüğünüz gibi yüz virgül sıfır sıfır demek aslında yüz demektir. Virgülden sonraki sıfırların değeri yok. Bildiğimiz yüz demek arkadaşlar. Para gibi düşünürseniz yüz lira olduğunu görebilirsiniz.
dört tam beşte dördü virgüllüye çevirmek için iki ile genişletirsek ne olur? dört tam onda sekiz olur. O da dört virgül sekiz demek. Peki kutuyu bulmak için ne yapıyoruz? Ne ile dört virgül sekizi toplarsak seksen bir virgül on üç olur? Çıkarma yaparak bulabiliriz. seksen bir virgül on üçten dört virgül sekizi çıkaralım. Şuraya bir sıfır. üçten sıfır çıktı üç. birden sekiz çıkmaz. Komşuya gittim. on birden sekiz çıktı üç. seksenden dört çıkartırsam yetmiş altı. Burası yetmiş altı virgül otuz üç olacak. Ve son sorumuz. Önce şunu bir virgüllüye çevirelim. Nasıl çeviririz? dört ile genişleterek. iki yüz elliyi dört ile çarparsak bin olur. iki tam binde on iki. Bunun virgüllü hali nasıl yazılır? iki tam, bakın binde on iki nasıl yazdım? Dikkat edin. iki virgül sıfır on iki. Binde olması için virgülden sonra üç basamak olması lazım. Bundan kaçı çıkartırsam sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz olur. Kutuyu bulmak için arkadaşlar iki tam binde on ikiden sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuzu çıkaracağım. ikiden dokuz çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. on ikiden dokuz çıktı üç. sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşuya gittim yok. Öbür komşuya gittim. Şimdi buradan bir tane onluk aldım. Şimdi burası on iken dokuza düşecek. Burası on olacak. O da yan tarafa verdiği için ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. birden sıfır çıktı bir. bir tam binde on üç. bir tam binde on üç olacak buradaki sayımız. Evet arkadaşlar. Alıştırmalarımızı da bu şekilde bitirdik. Burada kutuları anlatırken e, neden çıkarma yaptık, neden toplama yaptık anlatmamayı tercih ettim. Çünkü daha önceki videolarda bundan çok bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.